Bu videoda kırk yaş ve üzeri Valorant oyuncularıyla on altı yaşlar kapışıyor. Ama kırk yaşların RADİANT koçu var. Yani ben onlara koçluk yapacağım. beş yüz elli bine hiçbir şey kalmadı. Video eğer hoşunuza giderse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Abiler hoş geldiniz. Hazırız.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hoş
Hoş bulduk. Merhaba.
Ufaktan karşılaşmamız başlıyor.
Hadi bismillah.
Ben birimle line-up atarım.
Enter bana kaldı galiba.
Nasıl Cenk hocam?
Bence güzel. Bu komp savunmada bu arada daha da uyuz olabilir ya. Saldırıda da iyi, savunmada da iyi. Gayet okey. Hızlı bir şekilde şeyi soracağım bu arada. Kaç yıldır Valorant oynuyoruz? Sonra geçiyoruz taktik kısmına.
Benim, Benim bir yıl oldu.
İki.
Benim de bir yıl.
Yok, benim herhalde bir üç oldu ama aralıklı.
İlk el genellikle fake yeniliyor. Bence B'yi fakeleyelim. Brimstone iki tane smoke atsın. Neon bir tane stun atsın B main'e. Sonra diğer üç kişi çok yavaş yavaş full shift A'ya girsin.
Biri mid box iyi olur ya.
Ben, ben hem B marketteyim hem mid'e bakacağım.
Bu arada A arkasında şimdilik cross koyun, belki açılırlar. Evet, Jet orada.
At, Attım smoke'ları.
Buraya smoke geldi.
Evet, burası var bayağı.
Aldılar.
Abi dönüyorlar. Ayak sesleri geliyor. Girin bence. Girin girin girin. Oo, çok iyi giriyorlar.
Döndüm ben de.
On numara.
Fake olabilir.
Fake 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 fake.
Showcase abi, senin flash'ın var. O flash'ı havaya doğru dikebilir misin adamlar gelirken? Çok iyisiniz.
doksan vurdum.
Görüm.
Kapı var.
Heaven'da biri. Ah, enti enti. Çok iyi çok iyi, sorun yok, halledeceğiz biz de.
Hızlı girebilir miyiz ya? Dördümüz girelim mi öyle?
Okey okey. Okey, deneyelim.
Ben full smokluyorum. Smokladım. Gir gir.
Jetson.
Mid'de şey var, Cypher var.
Şu an.
Mid, mid'de Cypher var.
Oyun ama öyle gözüküyor.
Bence biraz freeze'leyin. A arkasına full shift gidelim, tamam mı? Biri muhtemelen dönecek. Döndükleri zaman belki A'yı alırız. Evet, A'ya doğru girin. Tam sağınıza bakar mısınız girerken? Gekko flash'ine girseniz. Abi flash'ını atar mısın? yedi. Çok iyi. Kapıyı kapatabiliriz.
Elektrik var.
Smoke istiyorsunuz mu, atayım mı?
Main'e
Main'e atabilirsin.
Aha.
Arkan yok yok.
Ah be, Big N T.
Salmamış ya.
Ah lan, çok iyi çok iyi. Mid'e bir tane smoke atalım. Mid'e smoke attıktan sonra A split deneyelim. A short'tan iki üç kişi, A main'den de iki üç kişi ilerlerse belki patlatabiliriz. Mid'e ama smoke attıktan sonra smoke holdlayın lütfen. O smoke'un içinden biri çıkabilir. Ne olur ne olmaz.
Yani çıkabiliyor. Markette yaşadım ben onu.
Mid'e smoke attı.
Tamam.
A, A herhalde.
Çok iyi. A'ya patlayabilir miyiz flash Gekko? Abi Gekko flash'ını en tepeden atar mısın? Direkt çatıdan.
Bura bura smoke geldi.
yüz otuz yedi ya.
Short, short'tan arkalarını deneyeceğim ben.
Geliyorum ben de.
Çok iyi be. Çok iyi be.
Heaven Düştü. Low'um. Kaçtım main'e.
Gekko arasın. Gekko'nun ultisine ihtiyacımız var. Abi sen direkt koş ya Showcase abi.
Ne Sen girsene base'e. Orada hem turret var hem benim ultim.
Çok iyi lan. Çok iyi.
Helal.
Bravo. Şimdi benim şöyle bir fikrim var. Biz mid ve A ağırlıklı oynuyoruz ya. B arkasına gidelim. B arkasında info alacak bir ajanları yok. Beşimiz de full shift, full contact yani. Skill atmadan rakibi görene kadar full shift ilerleyelim. Mehmet abi sen de istersen A'dan çok late lurk at abi. Beşimiz de ilerleyelim abi A B arkasına. Killjoy olacak B arkasında. Yaklaştıktan sonra B main'in dibine kadar birden patlayacağız Killjoy'un üzerine. Gekko flash ile beraber. Gekko flash'ını camdan atmanızı isteyeceğim. Showcase abi cama tutar mısın flash'ı? İsteyeceğim ben onu senden. Sol cama abi, sol cama. Hazır mıyız? Patlayacağız. Smoke'ları düşelim, patlamaya hazır olun.
B'ye smoke geldi.
Buraya smoke geldi, evet burası.
Stairs'ta olabilir biri.
Aa döndü tamamen.
Çok iyisiniz. Flash'ımız geldi bu arada. Abi yine havaya en tepeye doğru bir fırlatabilir misin bizim için? Çok iyi. üç kör. üç kör. Mehmet abi vur lan. Nice lan.
C T
Nice lan abi. Bravo Mehmet abi.
Tek korkma.
Last City'de. O line-up'ımız var. Bir can.
Line up.
Çok iyisiniz ya.
Helal.
Çok iyisiniz lan.
Bravo.
Çok iyi lan. Yes lan.
Adamlar bir anda patlıyor. Bence her zaman site içinde kalalım.
Gekko flash'ını kıramıyorlar bu arada. O kadar tepeden geliyor ki. Yani abi sen o flash'ları en tepelere dikebildiğin kadar dik, yemin ederim kıramıyorlar. <laughs> Hepsini yiyorlar. Ben diyorum ki bu seferki kontak oyunun aynısını A'ya yapalım. A main'e, A girişine full shift gidelim. Yaklaştıktan sonra Gekko ultisini açıp direkt side'a patlayalım smoke'larla beraber. Bu oyunda kontak oynamak çok avantajlı. Abi ultiyi backside'e götürür müsün?
Bura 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 bura.
Aa green arkasında. yedi. Çok iyi. Aa doğabiliyor mu lan o? Doğuyor gerçi şey.
Benim ultim var ama kullanmalı mıyım?
Mehmet abi short smoke'un içinde. Bir tane daha var.
Under Heaven bekliyorum.
Short,
Abi sen line-up'a git istersen gitar abi.
Short girdi.
Hiç soru yok, line-up'ımız var. Of çok heyecanlı.
Seviyebilirsin.
Sevleyebilir.
Oh. Sevlemedi de. Elinize sağlık.
Nice.
Bravo beyler.
Elinize sağlık. Abi senin başka ajanlarda da line-up'ın var mı?
Yok, tek map'te biliyorum. <laughs> Sadece bu map'te.
Gekko sanayiye baksana. Ben B'ye bakayım.
Olur tamam.
Operatörümüz varsa yavaş oynayalım isterseniz.
Bir de bakan yok ya.
O zaman mid'i yürüyelim. Şöyle yapalım. Operatör short'u tutsun. Short'a smoke atmayalım. Mid'e de full shift yürüyelim operatör short'u tutarken.
Ben smoke atıyor muyum bir de?
Golden abi short'u tutar mısın?
No, no, no.
Yok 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 yok.
Short neresi baba?
Abi short, Aynen ora işaretli yer abi.
Short karşımız.
Short'tan ulti açtı.
Markete bakıyorum, marketin içine bakıyorum.
Sky, Sky bırak gelsin.
Şöyle bir şey yapalım. Mid'e bir tane smoke atıp A arkasına dönelim. Bir önceki round e, round'u bitirdiğimiz yere dönelim.
Dönüyorlar şu an. Döndü.
A arkasına bizim base'den dönelim abiler. Full shift.
Short dikkat bu arada.
Mid var şu an.
Abi oynama Mehmet abi, late oyna, beni dinle. Bana güven, kal öyle. Abiler siz A'ya doğru yaklaşın.
Aa, verdik, tamam.
A short'a smoke Hiç sorun yok. A short'a bir tane smoke.
Ses verdim.
Sonra Gekko flash ile patlıyoruz A'ya.
Son saniye patlayacaklar.
Shortlar hazır.
Go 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 go. Mehmet abi sende short. Solunda olabilir. Çok iyi.
Çok iyi ulti.
Heaven altı dikkat.
Heaven var, Heaven var.
Heaven ikisi de.
Mehmet abi minden lurk atsana, bıçak al mide koş abi. Abi koş koş koş, duymazlar. Koş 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 koş. Azıcık zaman kazanın geldi Mehmet abi.
Aha çözüyor.
Bravo!
Helal.
İşte lan benim takımım lan. Bravo lan. Siz var ya çok iyisiniz ha. Yemin ederim çok iyisiniz. Elinize sağlık. Uh, çok heyecanlı.
A olabilir. Trap attı.
Sumak atıyorum. Sumanın içine girsene.
B arkasına doğru ilerleyelim. Yine Gekko Flash'ını bu sefer ikinci camdan sokalım. Gekko Flash'le birlikte patlarız. Öldü. Çok iyi trolledi.
Helal. Smoke.
Beni dinler misiniz? Neon çok güzel lurk'te. Abi oraya bir molly atar mısın B main'e? Sırf Neon'a zaman kazandırmak için. Oraya bakma. Aynen duydun. Çok iyi.
Üç burası üç.
Çok iyi. Backside olabilir.
Marketteydi. Markette.
B main de olabilir. Sağına dikkat etsene Brim abi.
Sana bakacak.
Bir can.
seksen vurdum.
Süre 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 spike almamız lazım
Süre süre.
Dal dal dal.
süre. Oh süremiz var. Bravo!
Helal.
Helal.
Oh.
Yemin ediyorum var ya, tansiyonum düştü be.
Abi kimin tansiyonu düştü? Mola alalım hemen. Aman diyeyim.
<laughs> Yok yok.
<laughs> Ufak bir ara veriyorum ve sizlere fiyat performansı mikrofon tavsiyem var. Hem de oldukça ufak masa boyu. Shuriken'in E S dokuz Ompa modeli. Bu modelle beraber kutunun içerisinde görmüş olduğunuz pop filtresi ve tripodu da çıkıyor. Ürünün üst tarafına gelecek olursak üst tarafında sesinizi kapatıp açabileceğiniz A A bir tuş ve onun yanında da ses ayarlarınızı yine yapabileceğiniz tuşlar bulunuyor. Genel olarak ürün oldukça ufak. Dilerseniz masa tripoduyla da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Dilerseniz ürünü yatay değil dikey de yapabiliyorsunuz. Üzerinde kendiliğinden değişen bir R G B aydınlatması da bulunuyor. Fiyat performans mikrofona göre okey olduğunu söyleyebilirim. Ürünün detaylarına gelecek olursam da bir seriliğine düz hesap bin liraya satılıyor. Aynı zamanda Shuriken markası da ürün alımlarında yanında E S yedi kablolu mouse'u belli bir süre boyunca hediye ediyor. Bilginiz olsun. Sizler de ürüne ulaşmak isterseniz açıklama kısmından bulabilirsiniz. Bu videoyla sponsor oldukları için Shuriken'e teşekkür ederim. Aa, bu arada eğer sesinizi arttırmak isterseniz direkt buradaki tuştan böyle arttırabilirsiniz. Ya da kısabilirsiniz, haberiniz olsun.
Adamlar bir anda toplu giriyor, yapamıyoruz bir şey.
Biz ilk round'un taktiğine dönüyoruz, tamam mı? A arkasında beş kişi bekliyoruz. Mehmet abi sen mid'i al. Bir tane sadece short'a smoke atabilirsek bu sefer çok güzel olur.
Short'a smoke geldi.
Bir de smoke geldi.
Ya A var.
Çok iyi. Mehmet abi buzdolabına yat bekle. Sadece ses kas abi orada. Hızlanmayalım abiler A'ya. B arkasına dönebilir misiniz? Mehmet abi mid'de buzdolabına yattı.
Girdiler mi?
Yok girmediler. Fake olabilir yani.
Sizden tek bir ricam var. B'de sağ tarafa dikkat edin. Flash'ta çıkar mısınız? Showcase abi sağda adam varmış gibi flash atar mısın? yedi. İşte bu.
Markete dikkat edin. Kişiye bak.
Girelim girelim.
Bence B side'ı alabiliriz. Girelim. Hadi lan.
Arkalayacağım ben.
Çok iyi.
A.
Arka var.
Gekko ultimizi belki kullanabiliriz garanti almak için isterseniz.
Kör oldu.
Çok iyi shot abi. Lane'de.
neydi O?
kırk vurdu.
Tabanca.
Enti enti.
Ah, enti enti.
Enti enti.
Kijoy bu arada bence short'a baksan haberin olsun. Adamlar hep short'tan girdi.
Şöyle yapalım. Mid'e smoke. Hepimiz short'a gidelim. Short'tan Gekko ultisi açalım.
Bir kişiye bak.
Şey attı.
Nere?
yedi. iki.
Operatör.
My bad. iki tane var orada.
Koruyamadım.
Bir tane short giriyor. O short short short.
O P alsanıza. Biriniz alsın O P'yi.
Helal be.
Enti enti. İsterseniz haritada bir yayılalım. Rahat oynayalım bu round. Hiç ekstra bir şey denemeyelim.
Aynen.
Jet'te operatör var.
Açılmıyorlar. İlla vuracağız yani.
Aynen. Bu arada Jet'te operatör var. Olur da Jet'i spotlarsak round'u tam tersine bitirebiliriz. Bir de dikkat edin. Operatör olabilir short ya da mid'de.
Ayak sesi var galiba.
Herhangi bir ses var mı?
Abi A arkasına full shift'e döner misiniz yine? Gekko abi sen dönme. Ee, sen Spike'ı ver bizimkilere. Abi Spike'ı alın. Siz de A arkasına dönün. Gekko abi senden bir flash isteyeceğim. Camdan dışarıya. Tam şu an.
Sana bir şey diyeyim mi? Kesin bunlar dönecek ya. Ben <laughs> A kalacağım, vazgeçtim.
Yo, yo, kör attı.
Joy A'da.
Smoke attı sanki bir yere.
A geldi, buraya geliyorlar.
Geliyorum.
Jeneratör arkasına dikkat. Jeneratör arkasına. Çok iyisin. Abi e, bir, bir smoke'umuz daha var mı? Yok. Spike sende. Brim abi.
E bunlar kuramadı.
Ah.
Ultisi var.
Onu main'e çıkartmayın ha.
Çok iyi. Arkanda galiba.
Enti bro.
Enti.
Bence B gitmeyek. Cypher vardır.
O zaman Cypher'ın bir infosunu alalım, ona göre değişelim.
Mehmet abi A, istersen şöyle bir şey yapalım. E, onlarda A'da trapleri kıracak hiçbir şey yok. Mehmet abi oraya kırılması zor trapler atar. B'de üç kişi başlayalım. iki B, bir mid, iki A başlayalım.
B'den olursa...
Sadece A'ya rush atarlarsa bir adet Molly'yi direkt A girişine atabilir miyiz Brim abi?
Tabii tabii.
Smoke attı direkt. Girsek mi?
Smoke bitsin öyle gelelim.
B boş.
Neon çok iyi info oluyor. Abi Molly'ni tut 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 tut. Mid'e bakıyor bizimki.
Gireceğiz mi?
Tuzağı kır Jet.
Aa şey var, trap var.
Aha, A'da hala. Short koşuyorlar. Çok iyi shot.
Helal.
Allah!
Abi kaç! Bravo.
Kapıyı kapat.
O kapıyı da kapattı.
B'yi bırakayım.
Aa!
Heaven'a çıkıyor, Heaven çıktı.
Aa! Çok iyi. Çok iyi. Bravo.
Short, Short, last short.
İşte benim kırklık abilerim lan.
Helal be.
Çok iyisiniz lan.
Bravo.
Çok iyisiniz lan.
Süper defans helal.
Bravo baba.
Bu arada Neflex abi senin B'den çektiğin info çok değerliydi. Haberin olsun. O info oyun direkt A olduğunu anlattı bir yandan. Elinize sağlık.
Eyvallah.
Çok iyisiniz ya. Ya ben sizden daha heyecanlıyım ya. <laughs> Ekolar. Ya genellikle Eko'da half buy A ya da B rush atıyorlar. O yüzden bence dikkatli oynayalım bu round. Elinizden geldiğince. Belki B'ye bir molly ile başlayabiliriz. Ya da stun'la. B bir, B iki.
B, B, B hızlı.
Çok iyi Molly.
Burada üç kişiler galiba.
Arka var.
Tam arkayı düşürelim.
A'ya rotate verir misiniz? Hepiniz A'ya rotate verir misiniz? Hepiniz. Güvenin bana, güvenin bana. A short'a dönecekler.
Bir Radiant nasıl düşünür?
<laughs> A short iki.
Allah Hepsi burada.
Çok iyi kill. yedi flash'ı. İşte bu.
Oo.
A arkasında. Bravo.
Helal.
Bravo. Bu round stack round'u. Bu round bir yere stack atacağız. Cypher'ın A'da oynadığını biliyorlar. Bence yani B'ye push atmaları olasılık.
Bence B'ye direkt koşalım ya.
Ama Cypher oluyor. Molly de atıyorlar.
O zaman bir şeye bakalım. Eğer Cypher e, main'e bir trap atmadıysa girelim. Trap attıysa kıralım girelim.
Gelin ya, tek girecek yer var, midden B yaparız.
Tamam öyle yapalım.
Mehmet abi sen istersen traplerini B'ye at abi. B'nin soluna sağına at abi. Her yerine at. Sizden tek bir ricam var. Riske atalım bu turu, tamam mı? Bu turu alırsak maçı kazanacağız çünkü. Kendinizi hiç göstermeyin. Bak bana güvenin. Sadece köşelere pusun. Biri şu kırağa geçsin. Biri markette kalsın. Mehmet abi sen markette kal. Trapleri tut. Biri kırağa geçsin abi. Hiç skill kullanmayın. Mid var.
Operatör.
Mid koşuyor. Mid koşuyor. Mid koşuyor. B arkası da var. Diyorlar B'ye.
Side içi var, side içi var.
Başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal.
Düşürmeyi oynayalım mı yoksa yine aynı şekilde mi oynayalım?
Düşürünce alıyoruz bence. Çok yavaşlatıyorlar sayda girerken.
Bu sefer midden buradan girelim. Buraya smoke atarım ben. Buradan gireriz.
Sky benle gelsene, Sky, Sky benle gel.
Normal default'a dönelim isterseniz. Mid'e smoke attılar. Chamber'ın önünde smoke var.
Tabanca sesi geldi. Short mu gelir acaba?
Abi bu smoke varsa short'a yürüyebilirler. Short gelmeleri olası.
Mid'den B yapabilirsiniz yine bu arada.
Dönüyorum ben.
Bence sen oraya shoulder pick at. Spotlarsın. Aha short var bir.
Short geliyor.
Gel Sky gel.
A var.
Kör, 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 kör.
Hepsi burada, hepsi burada.
Piklemeyin, piklemeyin, piklemeyin.
Abi Under'a stun atabilir misin çarptırıp? Under'a stun atabilir misin oraya çarptırıp? Under var galiba. Under.
elli beş. Gekko.
yirmi altı vurdum sonuncuya.
Kule gittin ya. Aynen. Enti. Abi smoke daima Spike'ın üstüne. Aklında bulunsun daima.
Aa doğru.
Bravo abi. Çok iyisin.
Çok iyi.
Ultin de var.
Ultin gelecek.
Bravo! Helal be Mehmet abi.
Cypher.
Bence herkes sonraki el çeki çekebilecek kadar çeksin ya.
Riske atıp A tarafına kalabalık gitmeye ne dersiniz? Gekko abi sen de A'ya döner misin? Abi senden bir ricam var. A Heaven'da A'ya girerlerse flash'ı Heaven'dan atar mısın? Tam olarak bulunduğun yerde girerlerse ama.
Yine aynısını yapıyorlar galiba. Short'a gelebilirler.
Neon'umuz çok iyi pushluyor. Neon çok iyi info aldı. Oyuna oyuna. Neon'umuz çok iyi ilerledi. A split olabilir. Abi ben sana flash söyleyeceğim.
Ses verdi ha şorta.
Short'u kamerayla görüyoruz.
Bakıyorum. Çıktı, çıktı, çıktı.
Çok iyi be, çok iyi be. A main bir.
Jet mid.
Bakıyorum short'a kamerayla çıktı. Clove geliyor.
Short'tan girdi Clove, piklemeyin.
Mid dead.
Aa. Hiç soru yok, hiç soru yok.
Dönüyorum abi.
Beklesene beni, beni bekle.
Çok iyi.
Süper.
Helal.
Mehmet abi trap'in var.
Kankuş at bence de trap var.
Trap'imiz var. Hiç hiç pick atmayın. Bence trap'e yakalandığında pickleyin. Güvenin bana. Hiç göstermeyin. Mehmet abi A'ya bak abi. A main'e bak Mehmet abi. Süresi yok. Ko- koşmadığı için dönmemiştir. Oradadır hala. Güven bana. Shift'e dönemez.
Yolla kankuş.
Önde tuzak var.
Bravo!
Bravo.
Helal.
Nice.
Nice lan. İki tarafa da early block atmaya hazır olalım. Gekko ultileri var. A ya da B rush atabilirler. A'ya Brim molisi, B'ye Gekko molisi tutalım. Gekko ulti açtığı anda sesini duyarsanız direkt mollileri yapıştırın. Bu sayede Gekko ultisini verimli kullanamazlar. A ya da B rush gelebilir. Sadece mollileri tutun elinizde. Tek ricam bu.
Bir dakika smoke açacağım.
Short'a kamerayla bakıyorum.
Yakın.
Mid koşuyor. B'ye kalabalık oynadığımız round aynısını yapıyorlar. Mid'den kalabalık geliyorlar. Bir kişi de B main'den geliyor.
Gelin A mı dönsek? Şuraya dikkat.
Jet girdi.
Aa, ultisi varmış. Ayak sesi verdim.
Market.
Sen pikle.
Neon ulti atabilir.
Sky flash var mı? Backside, backside'a.
Yok kanka flash yok.
Beni bekleyin, beni bekleyin. beş saniye var.
kırk sekiz Gekko yüz yirmi Sky.
Sky.
Aa!
Helal.
Oy.
Aa!
Helal.
Abi ultin var. Ultin var.
Elim ayağım titredi.
Ultim var.
Çok iyisin.
Backside Gördün.
Ha, gördün. Bela!
Bela.
Nice.
Taret!
Oh. Taret ölecekti.
Bravo.
Harbi mi?
Bravo.
Ben de orbalıyım dedim zaten şey oldu diye, pardon.
Helal Kayşi.
kırk yaş bela.
Ben şu ultiyi chase'ime götürmeden oh. bir harcasam.
Yanına istersen Gekko'yu al. Gekko flash ile beraber bir yerde ultiyle agresif yap. Ne dersin?
Önce stun atarım.
O zaman Gekko abi sen camdan flash atar mısın? Bekle abi söyleyeceğim. At. Çok iyi kill.
Bir olabilir.
Mid var, mid var.
Spike düştü. Deep smoke atabilir miyiz abi oraya? Spike düştü B main'de. Deep smoke'umuz var mı? Okey. Şu olsun Olsun, sorun yok.
vardı.
Almalarına izin verip A'ya full shift'e döner misiniz? Bence A'ya dönecekler alıp.
yetmiş dört yetmiş iki şöyle jet.
Mehmet abi sendeyiz. A'ya dönecekler abi.
Ya koşalım ya.
A bir.
Short'tan gidiyor.
A iki. A üç.
Üçü de short.
Ente ente.
Aa, sorry.
Enti.
Olsun olsun olsun.
Tamam, strateji değiştiriyoruz. Eğer adamlar midde ya da B arkasına başlarsa A'dan açılıyoruz. Çünkü e, onların oyun tarzında A arkasını tutan biri olmuyor B geldikleri zaman. üç dört mid, bir iki B arkası oynuyorlar. Neon abi sen de direkt buradan early info alır mısın?
Açım,
Hızlıca. Eğer kimse yoksa A'ya koşar mısınız direkt? Güven kendine abi, al infonu. B arkası boş görünüyor. A'ya koşun, A'ya koşun. Oyunu oyna muhtemelen.
Buraya girmeyek ya, Cypher var.
Neon açılıyor.
Şorta dikkat
B koşuyorlar. Aha. Çok iyisin abi. Bravo.
Arkan.
Mehmet abi dürbünü açma açma
Helal.
Helal,
dürbün açma. Dürbün açıyor ya direkt. Bravo bravo, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi info.
Clove sana orb alalım. Sonra A'ya girelim ya da B'ye. Sayda açarsın bizi.
Killjoy ve Gekko ultileri var. yüzde yüz A'ya ya da B'ye herhangi birine koşacaklar. yüzde yüz. Biz yine molly taktiğini yapalım. A arkasına Brim molly'si tutalım. B arkasına Gekko molly'si tutalım. Killjoy ise attıkları zaman son üç saniye kala molly'leri kullanalım, giremesinler.
A geliyor.
Aynen abi.
B ses yok, B ses yok.
A ses var. Clove orb aldı.
Biraz bekleyelim.
Traplere yakalanacak abi. Mermini bitirme. Abi mermini bitirme. Abi tra trapleri tut abi. Abi trap. Çok iyi.
seksen jet. Benim hatam.
Yok yok yok, sorun yok. Çok iyi.
seksen.
Hadi lan hadi.
Lan satmayın ha.
Info var mı?
Yukarı bakmıyorum bu arada ben Clove. Dikkat et.
Evli olabilir.
Yukarı.
Aa,
N T N T N T.
Ne saklandınız be.
Artık Odin çekme vakti geldi bence.
Sabır taşı.
Odin mi?
O gün bugün.
Gekko ultisini harcamamışlar. Mehmet abi. Abi kameranı A arkasına atsana direkt. Al abi kameranı. Al onu. Al onu. Direkt A arkasına at abi.
Burası.
Açıl açıl abi adam, açıl.
Kalabalık burası.
Mehmet abi açıl. B oynuyorlar. Açıl abi adam. Oo çok iyi istedi. Çok iyi.
Nice.
Bravo.
Side'daymış, side'da.
Nice.
Nice.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık beyler.
Aa maç niye bitmedi ya? Buga girdi herhalde. Nice.
Baba bitir bitir. O yok oğlum.
Hoca bitir hoca.
Evet şey, Bitir hoca, hoca bitir.
Hoca bitir hoca.
Lobiye dönebiliriz ya.
Bana
Okey, bu buga girdi muhtemelen.
Koçumuz çok iyiydi ya. Ondan kazandık.
Siz çok iyiydiniz. Siz siz kazandınız. Ben bir şey yapmadım.
Hocam her akşam bekliyoruz.
Her akşam.
<laughs> Serinin devamı.
Vallahi çok iyiydi ya. Ben çok mutlu oldum ya şu an.